Galatasaray'dan Vladan Kovacevic hamlesi. Galatasaray aradığı kaleciyi buldu. Sarı Kırmızılılar Polonya ekiplerinden Rakow'da forma giyen Vladan Kovacevic'i transfer listesine aldı. Kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarına ara vermeden devam eden Galatasaray, Bosna Hersek basınında yer alan habere göre Vladan Kovacevic ile yakından ilgileniyor. Haberde ismi Benfica ile de anılan yirmi altı yaşındaki kalecinin Galatasaray'la anlaştığı aktarıldı. Vladan Kovacevic'in kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar devam ediyor. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olan Kovacevic, daha önce Alman devi Bayern Münih'in de gündemine gelmişti. Galatasaray'ın ana planı Fernando Muslera ile en az bir yıl daha kontrat uzatarak Kovacevic'in Uruguaylı Yıldız Eldiven'le birlikte gelişim göstermesini sağlamak. Oyuncuyu ikna eden Galatasaray, Rakow'la da görüşmelerini sürdürüyor. Galatasaray'dan çifte transfer bombası. Galatasaray'da sezon sonunda gurbetçi harekatı yaşanacak. Sarı Kırmızılıların Ar Ge sorumlusu Fatih Demireli sezon başında Eyüp Aydın ve Gökdeniz Gürbüz gibi iki önemli yeteneği takıma kazandırmıştı. Sezon sonunda da operasyonun devam edeceği ve önemli genç oyuncuların takıma kazandırılacağı öğrenildi. Galatasaray Werder Bremen'de forma giyen yirmi iki yaşındaki sağ kanat oyuncusu Eren Dinkçi ile görüşmelerini sürdürüyor. Genç Yıldız'ın Alman ekibiyle sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Hoffenheim'ın on dokuz yaşındaki orta sahası Umut Tohumcu ve aynı takımdan on dokuz yaşındaki on numara Muhammed Damar da listede yer alıyor. Bonservisi Bayern Münih'te olan ve Schalke'de kiralık olarak forma giyen yirmi yaşındaki Yusuf Kabadayı da Galatasaray'ın transfer etmek istediği isimlerden biri. Danimarka ekibi Midtjylland'in yıldızı Aral Şimşir'le de görüşmeler devam ediyor. Ayrıca adı Beşiktaş'ta da anılan De Graafschap'ın sol kanadı Başar Önal da geniş listede yer alan isimlerden. Galatasaray sezon sonunda bu altı oyuncudan en az ikisini kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray'dan El Şarabi bombası. Son iki transfer penceresinde takımın en önemli ihtiyaçlarını son günlere bırakarak taraftarlarını üzen Cimbom bu kez işi sıkı tutuyor. Transfer görüşmesi yapılan oyuncularla kontağını sürdüren Galatasaraylı idareciler yeni oyuncularla da görüşmeye devam ediyor. Yaz transfer döneminin hemen başında yıldız bir oyuncuyla anlaşmak isteyen Galatasaray bu doğrultuda flash bir ismi gündeme aldı. Sarı Kırmızılılar Roma forması giyen Stephen El Shaarawy'yi listesine ekledi. Yıldız oyuncu için sezon sonunda teklif yapılacak. Galatasaray tecrübeli sol kanadın sözleşmesinin iki bin yirmi beş yılında bitmesini büyük bir avantaj olarak görüyor. El Shaarawy'nin güncel piyasa değeri beş milyon euro.
Galatasaray'da deprem. Bu sezon sergilediği performansla Avrupa devlerini peşine takan Barış Alper Yılmaz'ın Euro iki bin yirmi dört sonrasında rekor bir bonservis bedeliyle yurt dışına transfer olması bekleniyor. Ancak Galatasaray'ın oyuncuyu transfer ederken eski kulübüne sonraki satıştan yüzde yirmi pay vermesi Sarı Kırmızılılarda deprem etkisi yarattı. Ankara Keçiören Gücü'nden bu payı almak için harekete geçen Galatasaray girişimlere başladı. Terminatöre dönüşen Barış Alper Yılmaz'ın zirveye çıkan bu performansının altındaysa sezon başından beri yaptığı ekstra idmanlar yatıyor. yirmi üçlük yetenek fizik gücünü daha da yukarı çıkarmak için büyük bir uğraş veriyor. Ekstradan pas ve şut çalışmaları da yapan Barış'ın kendine ait bir analiz ekibi de var. Genç oyuncu analiz ekibinin saha içinde belirlediği eksikler üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Bu ekip çalışması da Milli Yıldız'ın grafiğini yukarı çıkarmasına yardımcı oluyor. Güncel piyasa değeri yedi buçuk milyon euro olan Süper Joker'le İtalyan ve İngiliz ekipleri çok yakından ilgileniyor. Galatasaray beş yıllık imzayı attırdı. Galatasaray iç transferde önemli bir hamle yaptı. Yönetim performansıyla taraftarların beğenisini kazanan Lucas Torreira ile yeni sözleşme konusunda el sıkıştı. iki bin yirmi altıya kadar kontratı bulunan Lucas Torreira ile iki yıllık yeni sözleşme konusunda anlaşma sağlayan yönetimin yirmi yedi yaşındaki Uruguaylı oyuncuyu şu anda kazandığı ücret olan iki milyon yedi yüz elli bin euro üzerinden yeni kontrata ikna ettiği bildirildi. sekiz Ağustos iki bin yirmi ikide Arsenal'den altı milyon euro karşılığında Galatasaray'a transfer olan Uruguaylı ön libero, sarı kırmızılı formayı iki bin yirmi sekiz yazına kadar giymeye devam edecek. Teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezleri arasında yer alan Torreira, defansif anlamda takımın sigortası konumunda bulunuyor. Galatasaray Barış Alper'le iki bin yirmi dokuza kadar sözleşme imzaladı. Galatasaray'da iç transfer çalışmaları hız kazandı. Torreira ile anlaşan ve Fernando Muslera'yı da yeni kontrata ikna etmeye çalışan Sarı Kırmızılı yönetim Barış Alper Yılmaz'la da sözleşme uzattı. Sarı Kırmızılılar'da Barış Alper Yılmaz rüzgarı esmeye devam ediyor. Sol bek, sağ bek, sağ kanat, sol kanat, forvet arkası ve santrafor pozisyonlarında takımının jokeri olan Barış'ın performansı teknik direktör Okan Buruk'un da yüzünü güldürüyor. Halihazırda iki bin yirmi yedi yazında bitecek kontratını iki bin yirmi dokuza kadar uzatan Milli Yıldız'ın maaşı da yüzde yüz arttırıldı. Yıllık kazancı on milyon lira olan Barış Alper Yılmaz'ın maaşı böylece yirmi milyon lirayı buldu.
Güncel piyasa değeri yedi buçuk milyon euro olan genç yıldızı Serie A temsilcileri Lazio ve Napoli'nin yanı sıra La Liga ekibi Real Betis de yakından takip ediyor. Galatasaray'dan Haziran bombası Rafa Silva. Kış transfer sezonunu son olarak Köln'e imza attırarak kapatan Galatasaray transfer çalışmalarını sonlandırmayacak. Sarı Kırmızılılar orta sahaya ofansif özellikleri yüksek olan bir futbolcuyu transfer etmek için harekete geçti. Cimbom'un Portekiz ekibi Benfica'da forma giyen Rafa Silva'yı gelecek sezon için gözüne kestirdiği ortaya çıktı. Yıldız oyuncu geçen sezon on dört gol, dokuz asistle yirmi üç gole katkı vererek dikkatleri üzerine çekmişti. Rafa Silva ile Galatasaray dışında Lazio ve Inter'de yakından ilgileniyor. Teknik direktör Okan Buruk'un futbol anlayışına yatkın bir oyuncu olan Rafa Silva'nın Benfica ile olan kontratı sezon sonunda bitecek. Mertens'in de sezon sonunda ayrılacak olması nedeniyle elini çabuk tutmak isteyen Galatasaray, Belçikalı on numaranın boşluğunu Portekizli yıldızla doldurmayı planlıyor. Sağ ayağını etkili şekilde kullanabilen Silva, forvet arkası, sağ açık ve sol kanatta oynayabiliyor. iki bin on dokuz yılında otuz milyon euro ile en yüksek değerine ulaşan Rafa Silva'nın güncel piyasa değeri ise on sekiz milyon euro.